Kız Gülben sağır olacağım daha kalbinin çarpıntısından bir dur.
Abla, abla geliyor abla. Aa, abla ben çok kötü oldum, çok fenayım. Ya her şeyi mahvedersem? İki gündür su içmedim ben.
Ne? Gülben nasıl içmezsin? Ben sana demedim mi içeceksin diye. Bekle getireceğim sana.
Abla, abla anlamıyorsun, yapamam. İçemem. Bacaklarım titriyor, ellerim uyuşuyor. Göze alamam abla şimdi. Buraya kadar geldim abla, şimdi kaybedemem onu. Olmaz.
Hiçbir şey olmayacak tamam mı? Senin arkanda kapı gibi ablam var be. O Şennur düşünsün onu. Topla kendini.
Tamam.
Sallanıp durma. Baba.
Hoş geldiniz evimize, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Şenur Hanım.
Aa, hanım yok. Teyze diyeceksin. Bu ne resmiyet ayol? İçim karardı. <laughs> Sanki köye yeni kaymakam gelmiş gibi.
Gülben köy biz oluyoruz galiba. Vallahi işin zor kardeşim.
Ay. Buram buram çamaşır suyu kokuyor. Genzim ya.
Anne sus, duyacaklar şimdi.
Neriman misafirlerimize terliklerini ver kızım.
Ay yok yok, hiç zahmet etmeyin. Ben kendi terliğimi getirdim.
Aa olur mu lütfen? Estağfurullah biz sizler için yepyeni terlikleri aldık. Organik, ortopedik, e, kalitelidir.
Biz de kaliteli ürün kullanırız Safiye Hanım. O konuda hiç kuşkunuz olmasın yani.
Mu- muhakkak, muhakkak.
Madem öyle içiniz rahat edecek, giyin bari.
Kolonya, kolonya.
Şey, e, şöyle kolonya da sıkayım da iyice ferahlayın Şenur anneciğim. Te- teyze, teyzeciğim.
Tamam Yiğit'ciğim.
Ay bu nasıl tuhaf kokuyor bu. Ne kolonyası bu?
Limon kolonyası efendim bizim üretimimiz. Özel bir seridir. Elde oturdukça kokusu güzel çıkar.
Çamaşır suyu kokuyor gibi geldi.
<laughs> Şenur Hanım. Limon. Limon kolonyası. Organik limonlarımız.
Ee, oldu o zaman. İsterseniz salona doğru geçelim.
Evet.
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Şöyle.
Ay geçmeden önce banyo ne tarafta acaba? Ben bir ellerimi yıkasam. Malum dışarıdan geldik ya.
Ah, maalesef sular kesik, kullanmıyoruz şu anda.
Hiç de değil. Ben demin yıkadım, akıyorsun.
Ha, gelmiş demek ki baba. Ee, isterseniz hiç zahmet etmeyin. Ee, sabunlu mendil vereyim ben. Ta oraya kadar, banyoya kadar gitmeyin.
Banyo yukarıda mı?
Aynen, evet.
Yok canım, işte şurası. Safiye maytap geçiyor sizle.
<laughs> İyi. Ben gideyim o zaman.
Ee, hemen şurası.
Ee, Esat, buyur geç geç.
Geçeyim mi?
Geç geç. Tabii lütfen. Şöyle. Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Abla, sen bizim yanımıza mı gelsen?
Ne var canım? Kadının bir şeye ihtiyacı olur, havlu falan. O yüzden gitsen geleceğim, tamam.
Allah'ın aşkına kendine mukayyet ol bak Gülben için.
Elini yıkamadı mı bu ya? Ha, e, ben de bir ihtiyacınız falan olur mu diye sormaya gelmiştim de.
Yok yok. Çok şükür. Hala halledebiliyorum işimi.
İşte şöyle. Ay ay. Aman ne zahmet ettiniz. Biz getirmiştik tatlımızı.
Ee, şey biz siz gelmeden önce biz üstlerini kapattık ki tozlanmasın. Öyle temiz şey.
Esat'ın da elinde kaldı bunlar. Nereye koyacağız?
Neriman al şunu. Sağ olun. Yıkamadı elini.
Aa, bakıyorum örtü yok koltuklarda.
Ne örtüsü? Tertemiz koltuklar. Daha yeni değiştirdik. Mis gibiler. İçiniz rahat etsin.
Ay elinize sağlık. Bunların hepsini Gülben mi yaptı?
Beraber yaptılar. Onlar her şeyi beraber yapar. Yapışık ikizler gibi. Bir Gülben alana ikincisi bedava. <laughs>
Öyle demesek mi baba?
Ay bırak desin ayol. Ben severim şakayı, samimiyeti. <laughs> Aa, bu arada geçmiş olsun, rahatsızlanmışsınız. Ee, Esat'tan aldık haberleri. Sağ olsun sabah akşam hastaneden aradı, haberdar etti bizi.
Laf sokuyor bak, duramıyor.
Ben çok iyiyim de sanırım sizin eşiniz rahatsızmış biraz. Nesi var?
Ha, onun şeyi yüksek, e, tansiyonu. Damar sertliği de var. Yani çok sert bu aralar.
O zaman kahvelerimizi içelim dilerseniz. Nasıl içersiniz efendim?
Ha evet ben şimdi kahveleri yapayım. Ee, nasıl alırsınız efendim? Kahveleri nasıl?
Durun canım, bu neyin acelesi? Belki misafirlerimiz daha önce çay almak ister. Yani bunlar kahveyle pek olmaz değil mi?
Yok fark etmez Hikmet amca. Biz çok severiz kahve yani. Annem de ben de.
Ha, tabii tabii öyle. Ben e, bol şekerli alayım o zaman.
Benim de öyle olsun fark etmez.
Ha Gülben kardeşin yardım etsin sana. Biz anlarız böyle hallerden. Malum böyle günlerde insanın eli ayağına dolaşır.
Gülben'in eli ayağı hiç birbirine dolaşmaz efendim. O gayet güzel yapar. Hiç gerek yok yardıma. Gülben, iki tanesi bol şekerli, gerisi sade. İki şekerli, gerisi de sade. Hadi Gülbencim. İki tane.
Ay pek de şık maşallah. <laughs>
Esra'nın marifeti. Ona kalsa... <laughs>
Babaya tabii şakayı seviyoruz dediniz. Babayı durdurana aşk olsun şimdi.
Ay, perde kullanmıyor musunuz siz? Her yer açık, çok ilginç yani.
Ee, babanın D vitaminine ihtiyacı var efendim. O yüzden doktor bize bol bol güneş almalı dedi. Ne demişler? Doktor girmeyen eve dok doktor. Güneş girmeyen eve doktor girermiş.
Anne...
Bir şeyler yesene bak ne güzel çıtır çıtır.
Neriman, Neriman koysun. Haklısın Esat.
Değil mi? Börek.
Aynen.
Neriman bana da bir tabak ver.
Ha, sakın, sakın.
Bana ne? Yiyeceğim işte. Bunlar beni hep aç bırakıyor Şennur Hanım.
Aa, aşk olsun baba yani. Doktor dedi ya sana, şeker yememen lazım, hamur yememen lazım. Yani hastaneden yeni çıktın daha, aşk olsun.
Ablam doğru söylüyor baba. Doktor uyardı seni bu konuda.
Sen nereden biliyorsun? Sanki doktorlarla görüşmüş de.
Evet, tabii şimdi Han'la baba hep şakalaşırlar işte böyle.
Alayım bari ucundan.
Oy maşallah. Bu ucuysa.